Az da olsa bir umut. Belki sağ bulunur diye beklemişti tüm Türkiye aslında tam 19 gün. Siz, biz, hepimiz o küçücük umudu umutsuzca taşırken aslında görünen o ki talihsiz Narin'in ailesi, akrabalar, hatta tüm köyü, belki de her bir ferdi biliyordu vahşi cinayeti. 8 yaşındaki Narin'in cansız bedeni dün bulundu. Otopsi raporu, zanlı ifadeleri, olay yeri inceleme bilgileri, uzman görüşleri derken tüylerimizi diken diken eden, öfkemizi kabartan ayrıntılar belirdi. Birazdan aktaracağız soruşturmadan detayları. Narin sabah saatlerinde öldürüldü, köyünde toprağa verildi. Tabutuna bir gelin dua örtülmüştü. Cenaze törenine gözaltındaki annesi, babası, iki abisi katılmadı. Onu ailesinden sadece üçüncü abi uğurladı.
Adı gibi Narin'di. Katledilmeseydi bugün okuluna gidecekti yaşıtları gibi. Ama 8 yaşında mezara koyuldu Narin.
Narin gelini benden çok istedi. Bugün düğünümüz vardır. Bırakmadı kızım gelini giysinler.
Annesinden en son yakınının düğününde giymek üzere gelinlik istemişti. Bugün minik tabutunun üzerine beyaz gelinlik bırakıldı. Cenaze namazını kıldıran il müftüsü milyonların yüreğinden geçenleri dile getirdi.
Aslında sözün bittiği yerdeyiz. İnsanlığımızdan utandığımız, vicdanımızdan utandığımız bir andayız, bir gündeyiz. Bugün burada musallada yatan aslında bizim vicdanımızdır, insanlığımızdır.
Kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni bir çuval içinde derede bulunan minik Narin, adli tıptaki otopsi işlemlerinin ardından yakınlarına teslim edildi. Narin'in cenazesi komşu köye Batı Karakoç mahallesindeki camiye götürüldü. Jandarmanın geniş güvenlik önlemleri dikkat çekti.
Narinimiz cennettedir. Masum bir yavrumuz katledildi. Mutlaka hesabı sorulacaktır. Bu yavrumuzun cenazesini kılıyoruz. Allah'a nasıl hesap vereceğiz? İnşallah toplum olarak insanlığımızı yeniden gözden geçirir, yeniden hatırlarız.
Narin'in cenazesine vali, il jandarma komutanı, emniyet müdürü ve siyasi parti temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazının ardından Narin'in naaşı kaybolduğu Tavşantepe mahallesine götürüldü. Orada ağıtlar ve gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Narin'in yakınlarından biri kucağında da bir gelinlik görüyoruz. O gelinlik aslında cenaze arabası geldikten sonra kapısı açıldığında tabutun üzerindeydi bu gelinlik ve şimdi de bir yakınının kucağında.
Narin son yolculuğunda Türkiye'yi ağlattı. Annesi ve babası gözaltında olduğu için kızlarının cenazesinde yoktu. Aileden bir tek abi Baran Güran vardı.